Kıymetli basın mensupları, Turkcell Kadın Futbol Süper Ligi'nin iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonu fikstür kura çekimine hepiniz hoş geldiniz. Kadın futbolunun kalbi olan Turkcell Kadın Futbol Süper Ligi'nde yeni sezonun heyecanı birazdan çekilecek olan fikstürle resmen başlayacak. Son yıllarda büyük bir ivme yakalayan ve önemli bir gelişim süreci yaşayan kadın futbolunun en üst basamağı Kadın Futbol Süper Ligi bu sezonda Türk sporunun en büyük destekçilerinden Turkcell'in isim sponsorluğunda gerçekleşecek. Ligimiz yalnızca bir futbol organizasyonu olmanın ötesinde aynı zamanda genç kızlarımız için de büyük bir ilham kaynağı. Bu sezon iki devreli lig formatında oynanacak Turkcell Kadın Futbol Süper Ligi'nde on altı takımımız mücadele edecek. yirmi bir Eylül'de başlayacak ve yirmi dört Mayıs'ta sona erecek ligimizin şampiyonu ülkemizi UEFA Kadınlar Şampiyonlar Ligi elemelerinde temsil etme hakkını da elde edecek. Şimdi geçtiğimiz sezon büyük bir heyecana tanık olan ligimize birlikte göz atalım. Buyurun.
Efendim şimdi kura çekimine geçmeden önce açılış konuşmasını yapmak üzere Türkiye Futbol Federasyonu Amatör Futbol, Kadın Futbolu ve Engelli Futbolundan sorumlu Yönetim Kurulu üyesi Sayın Ural Aküzüm'ü sahneye davet ediyorum.
Evet, değerli kadın futbol ailesi, Türk futbolunun çok önemli bir ailesi. Sayın Başkan Vekilim, değerli yönetim kurulu üyelerimiz, kulüplerimizin kıymetli başkan ve yöneticileri, futbolumuzun değerli paydaşları, hepinizi T F F adına sevgi ve saygıyla selamlıyoruz. Yeni sezonla birlikte yeni bir heyecan, yeni bir hikaye daha başlıyor kadın futbolumuzda. Ligde mücadele edecek tüm takımlarımıza, futbolcularımıza, teknik heyet mensuplarımıza, yöneticilerimize, taraftarlarımıza hepsine yeni sezonda başarılar diliyoruz. Bağımsız araştırmalara göre spor endüstrisi dünyada yıllık iki trilyon dolarlık bir meblağı aşmış durumda ve dünyanın dokuzuncu büyük endüstrisi haline geldi. Ve yatırımcıların spora yönelimi, sporcuların daha fazla söz sahibi olması ve taraftar ilgisi için rekabetin artmasıyla birlikte küresel spor endüstrisi giderek daha profesyonel bir yapıya kavuştu. Saha içinde olduğu kadar saha dışında da gelişen, yenilenen spor endüstrisinin bu dönüşümünde ülkemiz de hızlı bir şekilde ayak uyduruyor bildiğiniz gibi ve kadın futbolu da dünyada olduğu gibi ülkemizde de gitgide gelişen bir branş oluyor. Ve yönetim kurulu olarak göreve geldiğimizden bu yana tabandan tavana kadar yaptığımız e, istikrarlı çalışmalarla kadın futbol liglerimizin daha cazip hale gelmesine gayret gösteriyoruz. Bütün paydaşlarla beraber toplantılar yapıyoruz, biliyorsunuz sizler de katılıyorsunuz. Ve kadın futbol mu oynar diye bir ön yargıyı ülkemizde artık yıktık. Kadınların futbolun bir ciddi bir aktörü, bir paydaşı olması konusunda da bir yol izledik diye düşünüyoruz. Ve federasyon olarak gene kadın futbolunu sadece bir futbol spor branşı olarak değil, cinsiyetçi eşitsizliğin ortadan kaldırılması ve kadının toplumsal hayatın içindeki rolü anlamında da, fırsat eşitliği anlamında da çok stratejik bir alan olarak görüyoruz. Ve kadın futbolundaki gelişim, liglerimizdeki mücadele ve rekabet gücünün artması da milli takımımızın başarılarıyla birleşmesini umut ediyoruz. Milli takım biliyorsunuz önemli bir yol sapakta ve önümüzdeki aylarda zaten bütün kadın futbol paydaşlarını davet ettiğimiz milli maçlarda daha da ileri ülkemiz gidecek diye düşünüyoruz. Birçok kız çocuğumuzun yön bulmasına da bu anlamda kadın futbolu faydalı oldu, yardımcı oldu.
Evet, kadın futbolumuzun lokomotifi olan Turkcell Kadın Futbol Süper Ligi'ndeki gelişim göreve geldiğimizden beri ortada. Burada elbette ki ekonomik anlamda gönül ister ki kulüplerimize daha çok faydalı olalım ama bu anlamda da bazı gelişmeler kaydetme gayretindeyiz. Dört büyük takımımızın destek vermesi ve sponsorlukların artmasıyla kadın futbolundaki ilerlemeyi ileri seviyeye getirmeye çalışıyoruz ve şampiyonluk yarışı hep son haftaya kalıyor biliyorsunuz son dönemlerde. Bu sene de rekabetçi bir şekilde daha çok takımın şampiyonluk yarışında olduğu bir dönemi hayal ediyoruz. İnşallah aynı heyecana, yeni hikayelere tanık olacağız. Sezonun tüm takımlarımıza hayırlı olmasını diliyor. Sakatlık olmadan başarılarla dolu, fair play ruhuna uygun bir yıl olmasını temenni ediyoruz. Katılımınız için teşekkür ediyor. Kadın futbolunun daha da büyüyeceğine olan inancımla hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ediyoruz.
Efendim Ural Bey konuşması için çok teşekkür ediyoruz. Şimdi ligin teknik detaylarını anlatmak üzere Kadın Ligleri sorumlusu Sayın Aslıhan Yılmaz'ı davet ediyorum. Buyurun.
Değerli misafirlerimiz, Turkcell Kadın Futbol Süper Ligi kura çekimimize hoş geldiniz. Tüm takımlarımıza başarılar diliyoruz. Turkcell Kadın Futbol Süper Ligimiz on altı takımdan oluşacak. Büyük bir heyecanla sahne olmasını beklediğimiz ligimizin dağılımına haritadan bakabiliriz. İstanbul'dan altı takımımızın mücadele edeceği ligde Yüksekova, Prolift Giresun Sanayi Spor ve bin iki yüz yedi Antalya Spor ilk kez mücadele edecek. Kendilerini tebrik ediyoruz tekrar. on altı takımımız otuz hafta, otuz maç haftasında ligin en iyisi olma için çaba gösterecek. Ligde ilk maçlar yirmi bir Eylül'de oynanacak. Takımlar yirmi dokuz Aralık yirmi dört Ocak devre arasında. Sezon sonumuzda yirmi dört Mayıs'ta sona erecek. Sezon sonunda şampiyon olan takım ülkemizi Şampiyonlar Ligi'nde, e, Şampiyonlar Ligi elemelerinde temsil edecek. üç takımımız sezon sonunda düşüyor. üç takımımız da Turkcell Kadın Futbol Süper Ligi'ne yükseliyor. Şimdi ligin algoritmasına göz atalım. Trendyol Süper Ligi'nde uygulanan yapay zeka destekli algoritma bu sezondan itibaren Turkcell Kadın Futbol Süper Ligi'nde de oyna-, uygulanacak. Bu algoritma sayesinde her sezon farklı bir fikstür anahtarı oluşturulacaktır. Fikstür anahtarı oluşturulurken bu, bu sezon için gerekli olan kısıtlar belirlenmiş ve matematiksel kodlar şeklinde algoritmaya girilmiştir. Bu kısıtlar belirlenirken emniyet gereksinimleri, aynı sahayı kullanan takımlar, İstanbul'daki takım sayısı ve benzerleri dikkate alınmıştır.
Fikstür çekimi Avrupa'daki fikstürlerin aksine kulüplerin top çekme esasına dayandığı için bu kısıtların sonuç verebilmesi adına torbalar oluşturulmaktadır. Bu sayede kulüplere top çekme ve kendi fikstürünü belirleme hakkı tanınmaktadır. Burada en önemli husus da fikstürün sadece tüm kulüpler top çekimini tamamladıktan sonra oluşmasıdır. Fikstür öncesinde aynı torbada yer alan takımların hangi haftada oynayacakları bellidir. Ancak bu maçlarda hangi takımın ev sahibi olacağı yalnızca top çekimi sonrasında belirlenmektedir. Şimdi kura kısıtlarımıza da bakalım. Derbiler için yasaklı olarak belirlenmiş haftalar bir, iki, beş, on, on altı ve on yedinci haftalardır. Fikstür anahtarı simetrik olacak. İkinci devre ilk devrenin birebir tam tersi olarak oynanacak. Hiçbir takım başka bir takımı sezon boyunca düzenli olarak takip etmeyecek. İlk iki ve son iki hafta hiçbir takım üst üste iç saha ve deplasman maçı yapmayacak. Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray arasında oynanacak olan derbilerde takımlar bir müsabaka iç sahada oynarken diğer müsabakada deplasmanda olacak. İstanbul takımları üst üste en fazla beş kez İstanbul'da maç yapabilecek. altı İstanbul takımlarımızdan aynı haftada üç kulübümüz iç sahadayken diğer üç kulübümüz de deplasmanda olacak şekilde oynanacak maçlar. Hakkari takımlarımızda e, ilde her hafta tek maç olması amacıyla biri içeride, diğeri e, deplasmanda olacak şekilde oynanacak. Ankara Büyükşehir Belediyesi Fomget Spor Kulübü, Astor Enerji Çankaya Spor Kulübü ile aynı stadı paylaştığı için minimum maç çakışması amaçlanmaktadır. E, otomatik olarak fikstür anahtarında dokuz numaraya atanmıştır. Fikstür torbalarımız bu şekilde hazırlandı. Birazdan kura çekiminde zaten hepsini göreceksiniz. Yine tekrar bakmak isterseniz serbest takımlarımız bin iki yüz yedi Antalya Spor, A L G Spor, Amed Spor, Bornova İtap Spor, Prolift Giresun Sanayi Spor, Trabzonspor, Ünye Kadın Spor. İstanbul takımlarımız sonraki torbada çekilecek. Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray. Diğer İstanbul takımlarımız Beylerbeyi, Çekmeköy, Fatih Vatan. Hakkari takımlarımızda Hakkari Gücü Spor ve Yüksekova Spor. Kuramız birazdan bu şekilde başlayacak. Tüm takımlarımıza şimdiden başarılar diliyorum. Fikstürümüzün ve kura çekimimizin hayırlı olmasını diliyorum.
Aslan Hanım'a konuşması için teşekkür ediyoruz efendim. Turkcell Kadın Futbol Süper Ligi'nin iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonu fikstür kura çekimi başlıyor efendim. Buyurun, söz sizde. Kura çekimi esnasında sağ kameramıza bakarak kura çekiminin gerçekleşmesini rica ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Burada bahsettiğimiz Fomget Spor Kulübü dokuz numaraya yerini aldı az önce bahsettiğimiz gibi. Sonrasını
Çektik. Nereye gösteriyoruz bunu?
Sağ taraftan.
Hı. Bornova Hitap, Hitap Spor. Hı, sen de misin? Tamam. Bornova Hitap Spor.
Temsilcisi buradaysa davet edebilir miyiz numara çekmek için?
Bornova'dan kimse var mı?
O zaman ben çekiyorum.
Nasıl? Tamam, ben çekiyorum. Ha, sen çek, tamam.
Ben de ben.
Tamam.
on numara.
Evet. Ahmet Sportif Faaliyetler. Ahmet Sportif Faaliyetler. Hoş geldiniz. Gel buyur.
On dört numara.
on dört numara.
Teşekkür ederim.
A L G Spor. A L G Spor. Gaziantep temsilciniz. Buyurun.
on altı numara.
bin iki yüz yedi Antalya Spor Kadın F K. Burada mı Hüseyin Başkan?
Onlar da katılmayacak.
Kimse yok mu?
on beş numara.
Trabzonspor Anonim Şirketi.
on bir numara.
ProLift Giresun Sanayi Spor Kulübü. Buyurun. Hayırlı olsun. Buyurun böyle.
Evet, hayırlı.
on iki numara.
Evet, teşekkür ederiz. Hayırlı olsun. Ünye Kadın Spor Kulübü.
Efendim ilk haftamızın ilk eşleşmesi Ankara Büyükşehir Belediye Formget Trabzonspor. İkinci eşleşmesi de belli oldu. Prolift Giresun Sanayi Spor, Bornova Hitap Spor.
Evet, onu da çek. Zaten bir tane kaldı.
Çevir. on üç numara.
Evet, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim başkanım.
Hayırlı olsun.
Şimdi İstanbul birinci Torba takımlarımızdan e, Beyler, e, Beşiktaş, Fenerbahçe ve Fenerbahçe Arsev ve Galatasaray Spor Kulübü'nün temsilcilerini buraya davet edelim.
Merve Hanım buyurun.
Üç kulübümüzü de birlikte kuramızı çekelim.
Evet. Hoş geldiniz. Merhaba, hoş geldiniz.
Çekeceğiz. Aynı anda çekebiliriz topları.
Evet, hanımlar başlayalım.
Aynı anda çekebiliriz. Nasıl isterseniz hanımlar çeksin.
Evet. Sonucu da size kaldı.
Olabilir. Fenerbahçe'de. Aç. Galatasaray beş numara.
Dört.
beş. Beşiktaş dört numara.
Altı numara.
Ve Fenerbahçe'de altı numara.
Hayırlı olsun.
Evet, üçüncü eşleşmemiz de belli oldu. Galatasaray'la bin iki yüz yedi Antalyaspor Kadın Futbol Kulübü karşı karşıya gelecek.
Hadi sen hayırlı olsun. Bunları atalım şöyle.
Şimdi diğer İstanbul ikinci Torba takımlarımızı davet edelim. Beylerbeyi Spor Kulübü, Çekmeköy Bilgi Doğa ve Fatih Vatan Spor. Temsilcilerimiz buradaysa.
Bir diğer eşleşmemizde A L G Spor, Fenerbahçe, Arsave.
Hoş geldin. Evet, buyurun. Hanımefendiler önce. Sen de çek.
İki numara.
Fatih Vatan iki numara.
Fatih Vatan iki numara.
Şöyle alayım. Üç numara.
Bir yanlışlık olmuş olabilir. Fenerbahçe altı numara çekmiş galiba.
Tamam, sorun yok.
Ha, Fenerbahçe altı numarada zaten.
Tamam, üç. Çekmeköy üç.
Çekmeköy üç.
Hayırlı olsun.
Beylerbeyi bir.
Beylerbeyi bir.
Onları şuraya atalım.
Çekmeköy Bilgi Doğa Fatih Vatan Spor eşleşmesi ve Beylerbeyi Spor Kulübü Beşiktaş Kadın Futbol takımıyla karşı karşıya gelecek.
Şimdi son torbamız olan e, Hakkari takımlarımızı, temsilcileri buradaysa davet edelim. Hakkari Gücü Spor ve Yüksekova Spor Kulübü temsilcilerimiz buradalarsa.
Hakkari temsilcilerimiz burada mı? Buyurun.
Yüksekova gelemeyecek.
Yüksekova gelmedi mi?
Uçağı rötar yapmış, yetişemediler.
Uçak rötar yapmış. Hoş geldin. Yüksekova adını da siz çekin lütfen. Buyursunlar.
Yedi numara.
Hakkari Gücü yedi numara.
Sekiz numara Yüksekova.
Yüksekova sekiz.
Yüksekova'da sekiz numara.
Teşekkür ederiz. Tamer Başkan, teşekkür ediyoruz.
Evet, Yüksekova Amed Sportif faaliyetlerle karşı karşıya gelecek. Ünye Kadın Spor Kulübü de Hakkari Gücü Spor'la eşleşti. İlk haftanın eşleşmeleri bu şekilde. Evet, ilk haftamız hayırlı uğurlu olsun diyelim şimdiden. Hemen e, ikinci haftaya geçelim. Evet, haftalar sırasıyla ekranlarınıza geliyor. Altıncı hafta, yedinci hafta, sekizinci haftamız ekranda. Onuncu haftamız bu şekilde. On birinci hafta, on ikinci hafta, on üçüncü hafta. Efendim tekrar hatırlatalım. Kadın Futbol Süper Ligi'nin iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonu yirmi bir Eylül'de başlayacak ve yirmi dört Mayıs'ta sona erecek.
Evet, on beş haftalık e, bu şekilde bir fikstürümüz var efendim. Hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz e, kadınlarımıza, başarılar diliyoruz. Necla hocamın, Sayın Necla Güngör Karagöz hocamın önderliğinde diyelim. Şimdi bir aile fotoğraf çekimimiz olacak. Takım temsilcilerimizi ve Türkiye Futbol Federasyonu yöneticilerimizi de sahneye davet ediyorum. İçin teşekkür ediyoruz. Güzel bir sezon olmasını diliyoruz efendim.